Herkese merhaba. Biraz sesim kısık. Kusura bakmayın, hastayım. Sesim tamamen gitmişti. Yeni geldi. Sanki gezmeye gitti. <laughs> Şimdi ben akşamdan şöyle bir ekmek, kek artık ne dersiniz bilmiyorum. Böyle bir şey yapmıştım. Yumuşak da oldu, güzel oldu. Çavdar unu almış A101'den. Ona yaptım böyle tam tahıllı bir ekmek diyeyim ya. Ekmek yapmaya çalıştım. Şimdi burada ortadan keseceğim şöyle. Şu aradan, o kısımdan. Ay şöyle içini göstermek istiyorum size. Bakar mısınız? Şunun güzelliğine. Şöyle akşamdan doğramıştım kırmızı lahanalarımı. Ablam şey demişti bana, sirke koy, limon sık, biraz tuz, üstüne salatalık koydum. Arkadaşlar öncelikle hep öğrenmek istiyorum. Okumayı seviyorum. En son lifin vücudumuzdaki önemini. Öncelikle biraz not aldım. Lif nedir? Lif sindirim sistemi sağlığı önemli bir besin bileşenidir. Şimdi lif vücudumuzdaki önemi nedir? Bir, lif sindirim sistemi sağlığımızı faydası vardır. Lif bağırsak hareketlerini düzenler ve kabızlığı önlüyor. İkincisi kan şekerinin kontrolü. Ani kan şekeri yükselmelerini önler. Yani ani acıkmalarımız olmaz. Kilo kontrolü olur en önemlisi de. Lifli gıdalar tokluk hissini arttırır. Böylece aşırı yeme riskini azaltır. Düşük kalorili olduğu için sağlıklı bir şekilde kilo kontrolüne de destek olur. Bağışıklık sistemini destekler. Şimdi siz de diyeceksiniz bana, madem öyle besleniyorsun sen neden hasta oldun? Yani havalar soğuduğundan beri ilk defa hasta oldum. Kendimi çok hasta hissetmiyorum. Sadece sesim gidik. Onun dışında gayet iyiyim. Şöyle bir öneri vereceğim size. Kahvaltıda sabah, yani sabah kahvaltıda ben iki öğün besleniyorum arkadaşlar. Öğlen saatinde kahvaltı yapıyorum. Ondan sonra bir de akşam yemeği. Aralarda da bir şeyler yiyorum bazen. İşte badem olsun. Akşam da badem, kuru kayısı. Bu şekilde. İlk önce arkadaşlar bir salatamı. Genelde bir salata böyle çiğ sebzeler oluyor. Önce onu yiyorum. Yanında da mutlaka kefir. Şu an bunun içinde şey var arkadaşlar, <laughs> merak edersiniz. Keten tohumunu birazcık blenderla bızlattım. İçine koydum. Çavdar unundan bir ekmek yapmıştım. Onun içine kaşar koydum. Tost makinesinde şu anda kaşar erimesini bekliyorum. Onu şimdi tüketeceğim. Kaynakları tam tahıllar, yulaf, kepek, esmer pirinç. Meyvelerde ise elma, armut, çilek. Bunları kabuklarıyla tüketmek lazım. Her şeyi mevsimiyle tüketmek lazım. Mesela çileğin şu an mevsim değil. Mevsim olduğunda tüketmek gerekiyor. Sebzelerden de brokoli, havuç, ıspanak. Ispanağı çiğ de tüketebilirsiniz. Pişireceğiniz zaman pişirmemeye dikkat ederseniz vitamini daha çok olur. Baklagiller ise mercimek, nohut, fasulye, börülce de var içinde. Kuru yemişler, ceviz, badem, fındık.
Bu şekilde diğer yemeklerimden önce salatamı koyuyorum. Salatamı yiyorum. Yanında mutlaka bir kefir tüketiyorum. Aslında kefir aslında sabahları tüketiyorum sadece. Akşamları tüketmiyorum genelde. Yoğurt koyuyorum yanına. Probiyotik almak açısından. Önce salatamı yiyorum. Sonra yemeğimi yiyorum. Salatamı da hani çok fazla koyuyorum salatamı. Örnek bir salata tabağı yaptım çok güzel bir şekilde. Onu şimdi birazdan şuraya eklerim. Önce gözümüz doyacak ki sonra karnımız doysun. Biz gözümüz doymadan karnımızın doyması imkansız. O yüzden ben önceden şey yapıyordum. Öyle bir videom da var zaten. Kalori hesabı yapıyordum. Kalori hesabı gerçekten insanı hani zayıflatıyor evet, ama bu kez insanda şey oluyor böyle sürekli her şeyi şeyi kalorisini saymak istiyorsun. İşte ama bağırsağın ne kadar sağlıklı olduğuna, kaç yaşında olduğuna, ne kadar hareket ettiğine, ne kadar su içtiğine, her şeye bağlı. O yüzden artık bu şekilde değil, daha çok sağlıklı alternatifler tüketiyorum. Paketli gıda da tüketiyorum ama daha en aza indirmeye çalıştım. Aa, yemeyeceğim asla demiyorum. Şu an gördüğünüz gibi zaten kantindeyim. Bir sürü her yer paketli gıda. Tabii ki de ara ara tüketiyorum ama bunları sürekli gördüğüm için canım çok çekmiyor bunları. Farklı bir şey gördüğüm zaman almak, yemek istiyorum. Onun dışında bu şekilde. Bir de size çok güzel bir puding tarifi vereceğim. Çok güzel. Gerçekten yiyince yani şaşırabilirsiniz. Bir tane cennet hurması, bir yemek kaşığı tahin. Zayıflamak isteyenler olursa bir tatlı kaşığı tahin kullanabilir. 2 yemek kaşığı kakao, 2 yemek kaşığı da süt. Onu bızlatıyoruz. Arkadaşlar bir güzel oluyor. Yani inanılmaz. Ama onu bekletmeyin. Bekletirseniz jel kıvamına gelir ve yemesi hoş olmuyor. Yaptığınız anda tüketirseniz inanılmaz güzel oluyor tadı ve antioksidan içeriği çok yüksek olduğu için yaşlanmaya karşı da <laughs> şey yapıyor insana bu şekilde. Şu ekmeğin tatlına bakar mısınız? İnanılmaz güzel oldu. Hiç böyle beklemiyordum. Bunun tarifini de eklerim. Evet arkadaşlar, kantinimizi kapattık. <laughs> Akşamüstü oldu. Yoruldum. Evet. Şimdi eşyalarımızı omuzlayalım. Çocukların eşyalarını. Kendileri alamıyormuş gibi. Biz alalım.
Anne bak. Anne bu ara. Okulda ben anne kişine bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Bir zaman McDonald's başlıyor.
Nereden dolduracağım?
Hayır. Hayır. Susadım deniz yok. Çay, dudu.